<laughs>
İçerim şeyin. Hadi yürü gidelim. Lan gemi batıyor lan, Titanic mi bu amına?
Sal o işi bana.
Random atıyor. Hızır çekil, ben çalacağım.
Tamam. Hadi çal amına kodum. Lan.
Çalayım.
Abo!
Orası çocuğu.
Çok iyi çalıyor değil mi?
Ben daha güzel çalıyorum ama.
Yalan amına koyayım. Gel orkestra yapalım amına koyayım. Her şey birdenbire oldu.
Orası çocuğu.
Anam da öyleydi.
Senin o ananı arvadını. Kalk lan.
Hasan abi Allah belasını versin.
Kalk. Amına koyayım, kalka bile bipliyorlar ama.
<laughs>
Heh, kalktım.
K A K yap.
Gel. Gel kahve içelim. Bu ne lan, gemi yanmış amına.
Yanmış mı?
Yamulmuş. Gel yüze.
Bak bak. Ah kaymadı. Hadi yüzelim.
Icardi.
Karda Allah var. Aa! Aa!
Neredesin amına?
Aa!
Kalk lan.
Lan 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 lan.
Bu ne lan, yamulmuş amına.
Hadi.
Oh.
Bu ne amına koyayım?
Götür gel kaç. Kaçalım. Buradan kaçacak.
Aa!
Bir pop.
Hadi poker. Bir pop.
Amına koyayım. Gemi pat.
Dur dur kapıyı kapat.
Gemi yıkıyorum.
Kapıyı kapat ölmeyeyim. Tamam şimdi poker.
Yandan gelmeyecek de sanki ama.
Gel.
Adam bize lan kapıyı aç doğrusu.
Aa! Aa!
Ananı sikeyim, kapat lan kapı.
Ölüyoruz amına koyayım. Bu ne oğlum? Gelsin otursun.
Tamam. Aç pokeri. Vay şuna ananı
Orospu çocukları. Allah öldürdü ya.
Tamam. <laughs> Lan lan açtı mı?
Ben bunlarla oturmam, gel buraya. Amına koyayım sal.
Su geliyor amına koyayım. Kapı açıldı.
Bok yedik. Amına koyayım kapadı kapıyı.
Nereden kaçacağız?
Battık ki amına koyayım.
Aç pokeri orası. Amına koydukları poker aç, şey açıyorlar. Poker açıyorlar yandan.
Aha su kesiliyor.
Kamerayı açtım.
Dur su kesiliyor gel buraya. Su kesiliyor lan.
Ha.
Lan.
Ne diyorsun amına koydum, öleceğiz.
Ölmüyoruz ölmüyoruz. E nasıl kaçacağız amına koyayım? Dur camı kıran bari.
Camı kır. Seni vurdum. Bu amına kodum mal niye bu? Hacım atla suya amına koyayım.
Gir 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 alttan kaçıyoruz. <laughs> Lan nereden kaçacağız?
Aa kaçtı var be.
Ha tamam tamam çıktım ben. Hızır arkandayım.
Çıktım. Hasiktir. Başardık. Amına koyayım bu ne lan?
Nereden çıktın amına koyayım?
Kapı var görmüyor musun? Bak buradan.
Hani? Bir daha gel oraya. Ha arkandayım lan kör Mahmut.
Ha. Tamam çık çık. Buradan.
Bo yatayım mı?
Ha. Kayma amına koyayım.
E neredesin?
Ben kayıyorum.
Kapı nerede amına?
Islak olan kısmı görmüyor musun mal? Oradan su giriyor ya. Aha bitti oyun.
Ölüyor ama amına.
Karının birinin arabasına bindim. Şimdi karının üstüne atlayacağım.
Hızır.